Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şapkamızı takıyoruz ve bugün onda on maçındayız. Hemen bakalım kimle oynayacağız. dokuzda dokuz yapmıştık en son. kırk iki nokta yedi galibiyet oranlı bir rakip geldi. Genelde puan kaybettiğimiz e, rakiplerden biridir böyleleri. Bakacağız şimdi. Hadi Chilwell yüksek gelmiş, onu oynatalım. İlk taktikle oynayacağım. Kontra hedefi Messi ve Ronaldo'ya veriyorum. Onun dışında ofansif bekler açık. Defansifte Patrick Vieira'ya veriyorum. Markaj olarak da hazır. Ee, ağır bir forveti varken şu şekilde yapacağım. Rakipte de Sancho var bu arada arkadaşlar. Süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Bakalım onda on maçında momentum olacak mı? Neler olacak? Bunu birazdan görmüş olacağız. Hah, like'ınızı da attınız nasıl olsa. Hadi videoya geçelim. Belki inanmayacaksınız ama Wembley Stadyumundayız. Wembley Stadyumu bize yine uğur getirmeye başladı diyebiliriz. Aman şöyle dişimizi vuralım bir yerlere. Hadi bismillah, bağlantımız da inşallah güzel olur ve güzel formamızla birlikte bu maçı almak için elimizden geleni yapacağız. Ronaldinho. Arnold hemen kaçtı. Şimdi içeriye doğru baktı, döndü. Ronaldinho oraya değil lan. Patrick Vieira, Ronaldo. Pasını verdi David Beckham. İlk şutun günahı olmaz. İlk şutun günahı olmaz. Oldu bile. Chilwell. Tekrardan pas. Geçmedi, bir kontra atak şansı. Basıyoruz. Aldık topu, tekrardan verdik, aldık. Şimdi içeriye baktı. Ortaya. Çok güzel. Kanatta bir boşluk. İyi top. Şimdi geçti. Penaltı. Rif. Apacağım. Sıcaktan acısı yeni geldi arkadaşlar. Apacağım. Arnold. Topun başında Ronaldo var. Ronaldo ölçtü biçti. Kurtaracak. Top ağlarda Ronaldo. Cristiano Ronaldo dakika beş. bir sıfır öne geçirdi takımımızı. Burada Arnold'a yapılan ama penaltı. Herkes elini vicdanına koysun, penaltı arkadaşlar. Ve rakip maça başladı, De Jong. Chilwell ortaya döner mi? Döndü, alamadık Patrick Vieira'yla. Kapatalım ortayı. Patrick Vieira, Carvajal. Ortaya dönecek. Dönmedi. Beckham'a çarptı, yine bizde. Sakiniz. Sancho iyi orta gol getirebilir. İçeride arkadaşlar Lewandowski gibi bir oyuncu var. Aldık topu, süpersin. Al artık, gözünü seveyim ya. Al artık, takılma. Pas. Beckham aldı. Beckham aldığı gibi verdi. Bakın burada kim var? Ronaldo. Çok güzel bir top. Orada harika bir top. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi. Messi. Ah, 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 ah. Olmadı. Olmadı. Pas. Kapatıyoruz. Tamam. Aşağı döner. Aldık topu. Campbell. Ortaya. Şimdi Beckham. Beckham pas. Arnold. İyi top. Messi. Kanatta bir boşluk. Chilwell. Şöyle bir ortaya döndü. Beckham. Beckham kanadı iyi gördü. Orada Arnold var. Arnold döndü. Pasını verdi. Şimdi Messi aşırttı. Gol pozisyonu Arnold tekrardan. Baktı. Tekrardan Arnold. Ortaya açtı. Gol pozisyonu Ronaldo vurdu. Out.
on yedinci dakika. on yedinci dakika. Çok yaklaştık ikinci gole. Bir an önce ikiyi bulmamız lazım. Bu onda on maçı ne olacağı belli olmaz be kardeş. Atalım biz kurtulalım. Aha, ah, bas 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 bas. Bas. Ulan var ya, Allah kahretmesin. Bir korner taktiği. Messi. Ronaldinho'yu getirdik. Şimdi attık pasımızı. Orada kim var biliyor musunuz? Orada bu var. Sirkesi küpüne zarar. Girmedi. Basıyoruz. Aldık tekrardan. Pas. Patrick Vieira. Kanatta bir boşluk. Chilwell. Arayı çok iyi gördü. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo vurdu. Arnold ne yaptın oğlum lan? Basıyoruz. Bas. Eyvah, çok iyi kaçtı. Kapattık ortayı. Aldık topu. Şimdi döndük. Beckham. Beckham pas Chilwell. Chilwell son çizgiye inecek. Döndü. Orta, ah ananı avradını. Oh oh ah, saha bitti anasını satayım. Dakika yirmi dört. Oh, iyi başladı şuradan. Carvajal. Yani eğer aldık. Hadi oğlum artık kaç artık ya. Kaç artık. Ronaldo olmadı. Atak devam edecek. Ronaldo ayak uydur artık ya. Yalvarırım ayak uydur. Şimdi Beckham. Beckham pas. Offside değildir inşallah. Messi. Lionel Messi. iki sıfır oldu Lionel Messi onda on maçı. Hadi bir üçü bulmaya çalışalım. Daha sonra da elektrikler kesilmesin. Bağlantı kopmasın diye dua edelim. Ronaldinho. De Jong. Şuraya döner. Dönmedi. Sakiniz. Chilwell'ın arkasında kaldı. yirmi dokuzuncu dakika iki sıfır. Hadi aslan parçaları. onda on maçındayız. Beckenbauer. Attı pasını, Puyol var orada. Puyol kanatta büyük bir boşluk. Orada Chilwell. Chilwell ortaya döndü. Beckham. Beckham pas çok güzel Ronaldo'ya. Ronaldo o boşluğu gördü. Harikasın. Arnold. Arnold. Pas. Şimdi içeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Olmadı. Atak devam edecek. Biz de. As, çok kötü. Kötü yakalandık, aldık. Patrick Vieira bomboş. Şimdi iyi top. Baktı. Pas. Beckham. Döndü. Eee? Eee? Kapatıyoruz boşluğu. Bizde o. Campbell. Puyol. Puyol pas. Orada Ronaldinho göğüs kontrol. Sambacı verdi pasını Arnold. Çok güzel. İçeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir mi? Kare X yaptım, olmadı. Kapat. Kapat boşluğu. Boşluğu kapat. Boşlukları kapatın. Bütün boşlukları doldurun. Bütün boşlukları doldurun. Şimdi evet. Takım yerleşti bizim. De Jong. Chilwell. Yine ortaya döner. Yetişemedik. Çok güzel pas. Ortayı kapattım.
Şimdi tekrardan ara pas. Gol pozisyonu olabilir. Ronaldo offside'da. Offside'desin, ne itiraz ediyorsun? Serçe parmağın offside'da işte. Hemen şöyle başlayalım Arnold'la. yüzde elli bire kırk dokuz topla oynama yüzdemiz var. Daha fazla arttırmamız gerekiyor bunu. Beckenbauer. Patrick Vieira. Baktı ortaya. Şimdi Ronaldinho tekrardan pas. Hazırlık pasları yapıyoruz şu anda David Beckham. Pas Patrick Vieira'ya. Verdik pasımızı Ronaldinho. Kanatta büyük bir boşluk. Şimdi harikasın. Orada Lionel Messi. Lionel Messi kaleci. Süper. Hadi bir korner organizasyonu daha. Ronaldinho. Yakına gel. Yakın. Hemen şöyle bir Ronaldinho Beckham A Ş istiyorum. Pas. Şimdi bir şut daha. Top ağlarda mı değil? Allah kahretmesin. Allah senin cezanı vermesin. Bir gol daha lazım ilk yarı bitmeden. Eğer oraya atarsa alırım. Eyvah atmadı. De Jong. Chilwell. Kanattaki boşluğu görecektir. Ortaya döner. Yetişemedim. Offside taktiği yaptım. Offside taktiği yaptım. İnşallah bir daha yapmayız arkadaşlar. Aldık. Pasımızı verdik. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo. Baktı. Bir pas daha. Chilwell. Arka direk bomboş. Arka direk boş. Ronaldo. Direğin yanından altta. Direğin yanından altta. İlk yarı on şuta sıfır şut. İkinci yarıya başlıyor ekibimiz. Bu işler belli olmaz. Dikkat etmemiz lazım. Başladı. Chilwell. Cristiano Ronaldo. Patrick Vieira aldı. Orada Messi var. Messi kendi gidecek. Bir resital istiyorum. Bir resital. Messi. Pas. Beckham. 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 Allah kahretmesin. Atak devam edecek. Ronaldinho alamadık ve işte bakın bunlar çok tehlikeli. Aldık. Puyol. Bas. Bas. Şimdi orada kim var biliyor musunuz? Lionel Messi var. Lionel Messi. Ah ananı olmadı. Bas. Kontraya çıkarmayalım. Ortaya döner. Taç bizim. Taç bizim. Son anda Allah'ını seviyorsan değdi ya. Hadi çocuklar. Dayanan Z. Eyvah. Patrick Vieira iyi top. Ama orada Beckenbauer bıraktı, toptacı çıktı. Şu anda kalemizde bir tehlike olmadı ama dikkat etmemiz lazım. Şimdi Ronaldinho aldı. Pasını verdi orada. Bakın burada kim var? Harikasın Chilwell. Çok iyi. Verdik pasımızı. Orada Ronaldo. Pas Ronaldinho'ya. Bakın. Bakın. Yapmadım bir şey. Yapmadım. Bas bas bas. Bas. Bas ortaya dönecek bas. Yetişemedim Allah kahretmesin.
Sakin. Ortayı kapatıyoruz. Kapattık da zaten. Ve orada Ronaldinho sambacı yetişemedi. Oyuncu değişiklikleri de yapacağım kardeşlerim. Ama biraz daha şöyle bir takımım yorulsun. Patrick Vieira. Eyvah. Eyvah. İlk pozisyon yedik. Kaleci ne yap? İnşallah tekrarını izlersin. Kaleci ne yaptı orada ya? Ne yaptı bana söyler misiniz? Golümüzü yedik. Bu maç kolay olmayacak dedim size. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho pasını verdi orada. Messi var. Alamadı. Ve bir kontra atak şansı başlıyor. Uzun bir top. Campbell basıyor. Ulan var ya. Ulan ulan. Aldık. Verdik. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Ortaya Patrick Vieira. Attık. Eyvah. Aldık. Verdik. Ekonomi can verme zamanı. Aldım yine. Pas. Oğlum start'a basıyoruz arkadaşlar. Bok yiyeceğiz yoksa. Vallahi onda on maçında ayva yiyeceğiz. İyi top. Orta alanı savunun. Aldım. Patrick Vieira. Sancho'yu kaçıracak. Orada kademeye Beckham'da girdim. Şimdi Campbell. Çok iyi gördü. Chilwell. İyi top. Arnold'u gördü. Arnold. Çok iyi gördüm ama boşluğu, harikasın. Şimdi Chilwell pasını verdi. Orada gol pozisyonu olabilir. Aldım. Attım da. Bir şut. Kaleci. Atak devam edecek. Son çizgiye inerim. Orta. Gol pozisyonu Ronaldo alt. yetmiş birinci dakikadayız. Arkadaşlar yorulanlar olacaktır muhakkak. Chilwell yerine Davies. Arnold'un yerine koyabileceğimiz bizim bek adamı mı yok lan? Hakikaten bizim bek adamımız yokmuş. Ronaldinho çıkacak. Yerine Gullit girecek. Onun dışında şöyle yapacağım. E, defansif ofansif bek diyorduk. E, ofansif bek kullanmayıp defansif yapıp Arnold'u çıkarmayacağım. Çünkü Arnold çıkarsa geri gelemez kardeşlerim. O yüzden yorulursa sıkıntı olur bizim için. Yedeği yok. Hadi bismillah diyoruz. Dakika yetmiş bir. Pas. Makuri. Öyle okunmuyordu galiba ama. Kapatalım ortayı. Şurayı tuttum. İlla ki ortaya döner. Dönmedi, göt olduk. Sancho. Yine beki harikasın lan. Verdik. Şimdi Ronaldo. Attık. Koy omzu. Omzu koy. Olmadı. Dakika yetmiş beş. Pas. Ortayı kapattık. Kanatları iyi kullanıyor. Dikkat etmemiz lazım. Oğlum ne baletlik yapıyorsun? Top sende zaten.
Kapatıyoruz. Uzun gönderdi. Dakika yetmiş sekiz. Gullit daha yakın sanki. Aldı, kaptırdı, yine aldı. Verdi pasını kaleci. Kalede Szczesny var. Pas Puyol. Puyol pasını verdi Davies. Davies orta. Ona da değildi ama. Beckham. Ara top. Şimdi Ronaldo. Lionel Messi'ye. Baktı. Kanatlar da çıkmıyor. Birazcık tabii bocaladık. Attık pası. Beckham. Şuraya atacak. Bas. Atacak oraya, atacak. Atacak, atacak, atacak. Bas, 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 bas. Bas. Döndü ortaya. Döndü. Aferin, bu kadar basit. Şimdi pas. İçeriye doğru geçmedi. seksen beşinci dakikadayız. Ronaldo alamadı. Kanada. Ortaya dönecek, tutalım. Sakin. Campbell aldı. Pas. Neden arkası dönük paslar veriyorsunuz ya? Neden yani? Uzun gönderdim. Davies. Davies pas Patrick Vieira'ya. Tekrardan Davies'i gördüm. Davies pasını verdi. Orada verdik. İçeriye doğru. Baktı. Pas. Kaç lan? Beckham. Şimdi Davies. Davies aldı topu. Foul bekliyoruz, olmadı. Ve maç iki bir bitiyor arkadaşlar. Zorlandığımız bir mücadele oldu. onda on maçları genelde böyle oluyor. Ee, rakibin kaleye sanırım bir tane şutu var. O da gol oldu. Ama Szczesny'nin e, açıkçası bilmiyorum ama kaleye deki duruşu hoşuma gitmedi. İlk maç diye tolere edebiliriz. Bir problem yok. Ama onda on maçında kazandık. Bakalım beş mi, beş mi on mu verecek, buna bakacağız şimdi. Hemen kontrol edelim. Evet, beş puan vermiş oldu rakibimize karşı. Çok da güçlü bir rakip değilmiş demek ki. onda on yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.